Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Smurf hesabımda lig kasmaya devam ediyoruz. Twisted Fate'deyiz. Ryze'a karşı oynayacağım. Şöyle matchup'ları da göstereyim. Karşısı biraz CC'li MC'li ama bizde ayı var. Bakalım. Umarım güzel bir oyun olur. Hepinize iyi seyirler şimdiden. Ne alayım kanka şimdi ben buna? Bir Luden alayım. Bak full one shot kanka. AD yok. Full AP. Hadi bakalım.
Bir zaman canlı Allah seni ne yapmasın ya.
Şanlı'nın derdi başka kanka. 2 gold ne ya? Ver bir 6 gold kendimize gelelim. Oh. Buradan kaç? Oh 6 gold da buradan kanka. Farmda öne geçtim bile şu an. Hop. Ulan bir gold ne? Ryze'da şu an çok bro lane ya. Kaç gold? 4 gold. Okey. Kanka bir gold vermese çok da... Aha! Oğlum ben dedim size bizde ayı var diye.
Ayı var da kanka. Enti yani değil.
Ne oldu?
Ölüyordum az daha. Bir de kanka çok kötü oynadılar.
Hiçbir şeyin yok. Tık. Dur Q yemeyelim de. Heh.
İnşallah alırım bu arada bunu.
Allah kanka ultim var atarım.
Bir gelecek Blue'su yok kanka.
<laughs> Oyunu bitti kanka.
Şok olacak. Yaratıklar. Al işte flame atmasan olmuyor ya.
Aha. Oğlum stunlı adama da kaçırmazsın o skill'i Neji.
Ne oldu?
Aha.
<laughs> Yok ya yaşanma değil mi?
<laughs> Bir ufak sürtüştük kanka çocukla. Azıcık saygımızı bozduk birbirimize karşı. Allah belanı. Kanka oğlum bu mala.
Sana gelmiyorum.
Bunu keseriz ha.
Ben geldim kanka.
Vallahi keseriz. Şakası.
Ama flash'ın falan yok. Bana bekleyebilir misin? Sana gelsin. Bırak sana gelsin.
Aha geldi.
Harikasın.
Attım sarı kartı. Uy bak köşeden tutturdum kanka. Bunu herkes yapar. Sıçan var mı? Yok değil mi?
Yok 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 sıçramaz. Az önce attım.
Uy milyondan sektirdim. Yalnız o Amun bana biraz sinirlenmiş olabilir ya. Ah! Ben büyüğü kaçırdım. Boyun win bu arada. Hayırlı olsun hanemize. Şimdi 1300 gold para güzel. Asırlık sopa mı Luden mi?
Hayır asılı kalıp şeyden olma kanka hasarından olma.
Luden değil mi? TP'yi de atalım hadi ya. Her bir tane de pink ward. Ryzen TP'si var mı? Ha yok. Ghost bu. Pushla. Sok ağzını da yine. Şurada base atıyorsa bozmadık mı? Şöyle. Bozdum. Yani potu da basalım da biz. Bak şu an o attığım TP'yi base'ini bozarak o kadar verimli hale getirdim ki. Bir tane de plate alırsam 10 numara olur. Aha Amumu ne yapıyor? <laughs> Oğlum Amumu 4 level kıyamam kalmış orada öyle. Plate de aldım.
Geldim.
Enes ultim var.
Oğlum yiyin lan onu.
Ultim var Enes. Menzilimde. Girdiğin yere direkt şey olurum, spawn olurum. Girdiğin yere bak. Bakayım burada mı o?
Burada. Şurada şurada şurada.
Çıktı galiba ya. Kapatayım mı önünü?
Kapat.
Kapattım hadi.
Salacağım sana da. Nasıl yapabiliriz?
Öldü. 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 Tuttum.
Kule bende. Oynayın abi. Hadi takımlar. Oynasana da.
Bir tane daha vurdum.
Oğlum o şeymiş lan.
Oğlum bu ne? Kim vurmadı orada? Jinx mi vurmadı? Neyse çok güzel dive girdik ya. Devam ediyor mu ora? Aha.
Oğlum bir şey yapın.
Hadi.
Kanka Ryze nasıl? Tamam olsun olsun.
Oğlum Jinx taramalıya geçsene yakından. Neyse güzel güzel word. Ryze ne aldı?
Kanka can çalamadım ya.
Tam bir kill aldı.
Nasıl oldu? Ryze.
Olur olur. Şimdi Luden alacağız. Yıldırım Asası alacağız. Lich Boğan alacağız. Zhonya almayacağız. Rabadon alacağız.
Sesin gitti lan.
Yok kanka sesim gider mi hiç? Belki Discord'da gitmiş olabilir. Yapıyor bazen Discord'da öyle salaklıklar. O büyüyü nasıl alamam ya? What the fuck? Oo kanka Amumu'dan.
Kim yazıyor ya?
Felaket işler. Bana gank gelir mi? Gözüm çalıda.
O hareketi yaptığı için maalesef Blues'unu kaybetti kanka.
Ejder de alabilirsin. Şöyle bir Q denesem. Ah be. Şöyle bir Q daha. Oğlum hepsi yürüyor ha. Oğlum Irelia nasıl Riven'ı dövemiyor? Ben mi bir şeyleri yanlış biliyorum?
İleri güzel oynuyor kanka.
Irelia güzel mi oynuyor?
Hayır.
Riven.
Driven güzel.
Niye bu kadar üstüme koşuyor?
Adam Blue alamadı ya.
Dümdüz devam et kanka. Sendeyim. Hiçbir şey yapamazlar. Ultim olsa keşke top lane'e gideceğim de.
Böcek ya. Yemin ederim böcek. Geldim kanka bu arada. Ama ne yapabiliriz?
Valla bu bana şimdilik daha fazla vuruyor kanka.
Görüş yok burada. Bekliyorum. Görüş yok.
Çok açılmıyor bu arada. Hop.
Şimdi girdim.
Oy, oy, zınk.
Aldın. Harikasın.
Top'a bakman lazım ya. Botu ben idare ederim. Mid'i de ederim de senin top'a bir şey yapman lazım galiba. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Güzel. Ben burayı zorlarım galiba ya. Dur bakayım. Aha Amumu botta.
Kanka yapma ne olursun ya.
Çıktı mı? Çıktı. Helal. Tamam. Irelia o durumu değerlendirirse okey. Kanka biz oraya ne yapalım biliyor musun Enes? Benim şimdi ultim var. Sen bir daha top'a gank attın da ben de geleyim. 3 kişi patlayalım çocuğa direkt. Olur o yani oranın. Ver şu Luden'i. Ver şunu ver. Doldurulabilir iksiri de al. Koş. Ne kaybettik? Bir wave. Aa nasıl ya? <laughs> Amumu ne yaptı? <laughs> What the fuck?
Ne oldu?
Kanka Amumu Jinx'e Q atacağını arkadaki minyona attı. Baba adam atmıyor da yazdı. Bunun arkasına ulti açılır mı?
Oğlum nasıl 60 farm yapmış ya? Adam her şeyini alması aldım.
Gereksiz ya. Ama botu ulti açmam lazım benim. Şu minyonları alayım. Selamünaleyküm. Oğlum ben... Dur düz yürüyeceğim. Hiç vurmayacağım. Kart bekliyorum. Tek. Ah!
Ryze gate mi gelmiyor tamam.
Jinx'in ultisi yok mu ya? Neyse bir canla kaçtı. Ultisi falan da yok. Anla ki.
Neyim var?
Sıçram var, patlarız ona. Direkt savaşa girsen onunla. Gir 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 gir. Geldim. Tamam öldü. Oha! Kanka sıçra atacaktı, psikolojisini bozdum buraya gelerek. Ben harikayım. Mid kuleyi aldım bu arada ben. Neyse Riven taşımaz oyunu ya. 3-1 ama.
Ya tutarım Riven'ı da işte. Oynamadım devam et.
Kanka ben de yarıcan çıkartırım ona herhalde ya. Oh buradan da aldık parayı. Kanka zaten TF'nin early'sini iyi geçirdiysen late de yok ediyorsun.
Kanka fightlama artık ya. Gözünü seveyim yapma şunu ya.
Ya Irelia harbiden folloş oldun ya. Bir de takıma XD falan yazıyor ya. Ama bu da orada ben gitmeyeyim, base alayım. İlla bir tane böyle bok gibi oynayan mentali gidik. O gelecek ya. Hediye o böyle. Pocket servis. Kanka ultisi var mı bir şey diyemeyeceğim ama. Ay totem falan da olsa şuralara atacağım da. TP çıkacak değil mi?
Aha. Anam. Giderken gelmişim. Helal Enes. Wow. Ryze'a da ne vurdum? Neyse tamam, Riven'ı hallederiz ya. Riven'dan bir şey olmaz.
Güzel vurdum ha ona bu arada. Şey geliyorum.
Ryze'da...
Sen kuleyi mi aldın lan? Oha.
Ha ben burayı yok ettim kanka ya.
Ben arkalıyorum şuradan.
50 saniye ejder var bu arada.
Beklesene az. Sen gelsene bir benimle. Oyna oyna oynayabilirsin.
Atacağım şimdi.
Ay ananı.
7. Tamam. Öldü. Ölmedi mi? Çok güzel. <laughs> Ryze'da XT yazıyor. Herkes XT yazsın anasını satayım.
Herkes X'te kanka. Şunun blue'suna gelsene. Tamam gelmene gerek yok. Base atıyor galiba. Attı bile tamam.
Gel bakalım. Gel bakalım. Tamam.
Şey Amumu geliyor kanka. Amumu geliyor bana.
Kanka ben botu hallettim.
Bana gelsene. Amumu gelecek şimdi buraya. Geldi.
Tuttum sarı kartı da. Aha. Hadi oğlum. Zenk.
Harika.
Harika kanka. Bende fena para var. Sen alev ejderine başla. TP'm var bu arada, gelirim. Oğlum ne zaman minimap'e baksam Mirel'iyi şurada görüyorum. Aynı yerde hep.
<laughs>
<laughs> Ver şunu artık, vakti geldi. Potu sat, şunu da ver. Tamam siz başlıyorsanız TP atmıyorum. Ha ben TP'yi direkt mid'e atayım ya. Civuma TP'si kanka bu, bilir misin? Hop.
Oh ya. Yalnız bak keşke buraya atsaydım bu arada.
Yok ya. Aha Riven burada. Oğlum Riven hayatının şokunu yedi şu an. Oha.
Thank you. Geldim.
Sildim çocuğu kanka. ETV. O neymiş öyle?
Geldim arkaladım arkaladım.
Kanka o beni sildi gibi bir şey oldu. Hadi. Çok güzel, tamam. Tamam. Riven düşsün de hiç mühim değil. Ben şimdi Lich Bane'ı bitirip bir tane Rabadon çektim mi var ya, vurduğum yamulacak.
Bu blue alamadı ha bu arada.
Bu statik Jinx meta mı ya?
Yok bu almış kanka. Statik çok pis nerfli oğlum.
Ben ne zaman şey bottakilere baksam bir statik alıyor.
Ama flash yok.
Eşte mi alıyor acaba? Yok, eşte almıyor. Allah ultime 20 saniye var. Ben bir bota gideyim. Aha Riven burada bak. Dikkat edin.
Blue alabilirsin.
Allah bottayım kanks. Biraz uzağım. Tık. Oğlum felaket vuracağım ben boyum var ya. Bu kim? Yine mi sen? Aha. Enes mid'e bakabilir miyiz?
Dur bekle.
Uy! Da.
Ne yaptınız lan?
Güzel şeyler. Ya ağzına tükürürüm. CC'den çıkamadım. Kaç saniye yedim? Anladım.
Ben base atayım ya. 2.5K var.
Lich Bane de bitiyor.
Aa, Ryzen geldi mi oğlum?
<laughs> 5 saniyeye doyuyor ultim var. Mirella ne yaptı? Takılıyor kendi halinde. Güzel, hayaleti yok. O Enes senin o hız şaka mı? Onun hız şaka mı? Oğlum ben nasıl yetişeceğim Aha.
Ha bak olaya bak.
Bak kesemeyecek. Aa.
<laughs> Atmıyor multi. Tamam.
Evet atmadım. Oğlum ulti millet falan her şey vardı o yüzden. Kim gelirse şu an hepsini keserim herkese. Şu an kimse bana 1v1 oynayamaz.
Riven almaz mı seni ya?
Yok hayır, o da alamaz.
Kim köpek? 7-3'müş.
Beynine bir atlarım kanka onun.
<laughs> Ay Lich Bane de bitti benim bu arada. Dur ben base alayım. Tapa da
Ne oluyor? Tapa gelsene.
ultim var. Devam et kızım. Kanka biraz biraz AS'de devam etsen. Oha. Oha.
Flash açacak hop.
Diğerleri nerede? Riven geliyor.
Amumu geliyor.
Tamam yeter galiba, aldın. Ne yapıyorsun lan? Çakal. Oha.
Sen değil. Atlarsa oynarız.
Ultim var da. Ah be. Aha. <laughs> Oğlum. Lulu yolda gelirken öldü. <laughs> Çok vuruyorum, güzel.
Onu bana ver.
Aha. Çevir kızım. Harikasın.
Bak şimdi buradan eşe gidiyorum kanka, izle.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Eşe eşe eşe.
<laughs>
Aa, yakalayamadım eşi.
Aldın mı?
Sanırım hayır. Kanka bir can. Şimdi ne olur ona bir şey yap.
<laughs> Ananı avradını.
Kanka aşağıya gidiyordum ya.
Lan! Nice. Ya iki tane minyon alıyorum, ona mı gözün şey oldu? At base'e. Oğlum oyun bitiyor ya. Arabadan alıyordum. Kızım Dragons var.
Oğlum o H2S'in ultim yoktu önünde. Neyse.
<laughs> Yok kanka dua etsin alametle çarpmadın. Uy shut'tan falan. Gel kanka rakibin orman. Aa rakibin orman tertemiz. Aa canlıyı kovalıyor lan. Ne iş? AMD Ryzen'a patladık mı peki?
Dur şuradayım. Bekle.
Oh!
Oğlum kule yokmuş lan, ben kule var sanıyorum.
Yok.
Atlayacağım bu arada.
Gelmez ya o hasardan sonra. Ama solumdan gelecekler var bana galiba.
Ama de Asian.
Vallahi şurada. Oğlum bunlar baronda falan değil değil mi?
Ritim mi çaldım diyor.
Haber lan Riven.
Arkan geldi arkan. Neji beni gör.
Kanks ne oluyor? Aha. Aha hareket edememek. Ah bir Q atabilsem. İyisin iyisin. Ultim var. Hadi.
Kanka ne oluyor ya? Oğlum niye yemiyor?
Kanks ölmedi. Ya Riven nasıl ölmedi ya? MR var mı bunda?
Kanka bu filme şart. Ryzen ağzıma sıçmış.
<laughs> Jinx yakındayken taramalıya geç be çocuk. Heh.
Öldü.
Ah be uzaktı. Ulti falan filan filan falan var bende. Irelia'dan ekstra denemeler.
Oğlum mesela sen şey atıyorsun ya sarı kart, ben Q atıyorum.
Aha.
Benim Q sıfırlanıyor öyle olunca.
Nasıl lan?
Tekrardan Q atabiliyorum. Bir, kanka Q atmadan önce bir kişi zaten sersemlemişse sen Q'yu tek başına yaparsan
Aha kanka eşi izle, eşi izle.
izliyorum.
<laughs> Aynen. Aynen Lula.
Bir flash at lan. Biraz ses duydum.
Lula. Lula attı. Ryzen'da ultisi yok. Şu Rabadon'u bir bitirsem kanka. Aslında eşe mavi kartla koysam daha çok yiyecek de. Aha.
Oğlum benim ormanımdan vazgeç bak.
Aynen amumu. Ben buna dikkatli oynuyorum ya. Tık. Ay.
Oha ne vurdu lan?
Kanka Rabadon bitti. Ben bu keyfi yaşarım. Ver bakayım oğlum. Tapada TP yatarsın kanka. Barona girer miyiz? Takım Baron. Gelin. Gel gel. Gel gel başlayalım biz. Uy, buna bile bir K atılıyorum. Nice. Kanka Baron'dan da fazladan 6 goldumu aldım. Verimli Twisted Fate kullanımı. Üf. Bak benim şu an tek atmam için... Aha. Bana şu şey lazım ya. E'deki pasifim lazım. Bir yere vurmam lazım benim. Dur bakayım. Tamam. Enes şimdi damage deneyip öleyim mi? Ne dedin?
Sen bilirsin. Bekle ama bak görüşün yok ha.
Aha.
Mantıklı denemeler yap.
Zınk. Oha.
Oha!
<laughs> Q7 mi? Yok.
Beni görmedin ha, tamam mı kanka? Ben ulti attım ama şuraya.
Vallahi bir şey görmedim ben orada. Oğlum <laughs> eş yamuldu lan. Ah! Ben malım. Güzel. Aa, Jinx taramalıya geçti.
Ben de işim yok ya.
Oğlum o.
O AP var ya, pasif AP'si. O
Aynen aynen. Statikte varmış kanka. Bak büyüden alır diyor direkt.
var da şey ama o nerf yedi.
Ama 90 artı 90.
Nerf yedi kanka işte. O nerf yedi. Zaten vardı. Nerf yedi.
Ha. O zaman salla. Gel ejder alalım. Ulti atınca hareket hızı kazanırız. Neyse o zaman ben son eşya aynen.
Harbi mi? Harbi.
Şey alırım ya. Gölge alev falan alayım bari. Oh 1300 asıldı. Güzel.
Kanka oyun boyu blue almadı.
<laughs> Namlu mu?
He.
<laughs>
Adam aha!
Aha eş.
Ultin var mı? Onu siktir.
İzledin.
Ey şey.
Zınk. <laughs> Oğlum çok iyi. O nasıl koşuyor ulti attım diye.
Oo.
Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Kanka ne oluyor oğlum?
Kızım. Bana beni çok sevdiler.
Kanka tek yedim ben. Ben tek yedim bu arada. Oğlum Ryze çok vuruyor bana.
Ne oluyor kızım sana, öl dediler.
Neyse MR'a devam.
Hiçlik falan mı alsak ya?
Bakalım full MR ya.
Yani gölge alev de mantıklı ya. Direkt gölge alev ya. Gölge alev iyidir. Bir şundan bir şundan. Tamam bitiririz şimdi. Bekleyin. Ay nasıl o kadar çok vuruyor ya? Aha.
Evet öyle öyle oynuyoruz oğlum, tamam.
Oğlum Irelia bütün skill'leri yanlış attı.
Öyle oynuyoruz. Öyle oynuyoruz. Bu ne kanka? Böyle bir item var ileriye.
Aşiret almış. <laughs> O iki tane dış.
Random.
<laughs> Oğlum konuşamıyorum. Beynim yetmedi. İki tane nişanı yayı almış VTF.
Var ama iki tane aklını falan alıyorsun onda.
Oh!
Kanka oyunda keyif alan bir tek sensin abi.
<laughs>
Şey oldu ya, benim çar mal oldu bir anda.
Bir koydum kanka çocuğa. Aklı hayali burada. Yamuldu. Oy oğlum bu ne? Ne biçim vuruyorum? Kanka vurdum selati fitir. Ananı satayım. Oh tamam. Aha. Şöyle bir de Q. Oy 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 oy. Oğlum kırmızı kart ne ya? Olmaz. Şöyle bir Q.
Aray çok vuruyor bu arada. Çok fazla vuruyor.
Aha tutturdum birine.
Oy. Ne oluyor oğlum, adamların yap.
Kanka Riven'ı kartladım. Riven'ı kartladım. Oy, Riven'ı yok ettim.
Ben de.
Hop, Ryze'ı da aldım. Ashe ne yapıyor oğlum? Zınk, sarı kartı koydum. Oy oğlum, bu çocuk. Bu çocuk Twisted Fate carry ya.
Oros.
GG.
Oros ya kaçtı Oros.
Güzel güzel.